Merhaba arkadaşlar, Bahçeme ve mutfağıma hoş geldiniz. Adaçayı demlemenin birçok yöntemi var. Ben bugün adaçayımı kurutulmuş mandalina kabuklarıyla ve taze adaçayı yapraklarıyla demleyeceğim. Şimdi çayımı yapacağım. Çayımızı demlemek çok basit. Bu şekilde yapraklarımı çaydanlığıma ekliyorum. sekiz on yaprak yeterli olur. İsteyen bu şekilde de dal haliyle de yapabilir. Ben bunları kurutacağım için yaprakları kullanmayı tercih ettim. Ardından daha önceden kurutmuş olduğum mandalina kabuklarını ekliyorum. üç dört parça olacak şekilde kurutulmuş mandalina kabuklarını ekledim. Bu arada suyum kaynadı. Üzerine yavaş yavaş çevire çevire kaynamış suyumu ekliyorum. Bir fincan için bu malzeme. Tüm malzemelerim suyun altına gelecek şekilde kaynar suyumu ekledim. Demliğimin kapağını kapatıyorum ve bu şekilde yedi sekiz dakika demlenmesini bekliyorum. yedi dakika oldu ve ben çayımı fincanıma bu şekilde aldım. Yanında da iki dilim pestil neden olmasın. Çok güzel bir ikili olur. Hem enerji verecek, vitamin olacak. Beni sonuna kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi tariflerden haberdar olmak istiyorsanız beni takibe alıp zilin sesini açmayı unutmayın. Önceki videolarımda ve daha sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle takipte kalın, sağlıkla kalın.